Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Premiere Pro'da yeşil ekran için arkadaşlar kendi videomuzu nasıl koyabiliriz bunu anlatacağım sizlere. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hemen sekansımızı açıyorum. Sağa tıklıyorum. Yeni tüm sekans. Öge yerleştirme diyorum. Okey. Şimdi öncelikle arkadaşlar videomuzu koyuyoruz. Yeşil ekran için yerleştirmek istediğimiz hemen fragmanımızı koyuyorum buraya. Bakın şöyle. Başına bir adet yazı yazmak istiyorum. Hani sinemalarda açılış yazısıymış gibi bir adet yazı yazmak istiyorum. Yazımızın silinerek girmesini istiyorum. Bunlar arkadaşlar yapacak olduğumuz öğe yerleştirme ile alakalı değil. Ben birazcık daha iyi görünsün diye bunları yapıyorum. Şöyle güzel bir efektimiz oluştu. Bakın. Daha sonra da fragmanımız başlıyor. Şimdi yeşil perdeyi koyuyoruz arkadaşlar. Projeye geliyorum. Bakın şu yeşil, sinema yeşil perde diyoruz şurada. Video ikiye bunu koyuyorum arkadaşlar. Şimdi biraz boyut ufak geldi. Hemen bunu set to frame size diyorum. Bakın. Şunun arkadaşlar bu seçiliyken efekt kontrole giriyorum. Şuradan opasitesini bayağı bir düşürüyorum. Yani ayarını iyi yapabilmek için bu şekilde yapıyorum. Geldik yazımıza. Bakın yazımız tam oturmamış ortasına. Hemen scale'ini küçültüyorum birazcık. Evet. Birazcık yukarı çıkartıyorum.
Şöyle tam ortalandı arkadaşlar. Şimdi videomuza geliyorum. Bakın yine aynı şekilde videomuz şunun ortasına oturmasını istiyorum. Scale'ini küçültüyoruz. Şu kadar. Şöyle. Evet. İdeal. Birazcık yukarı şöyle sola. Şimdi bunu da yukarı, birazcık da yukarı çıkartalım. Şuradan yetmiş beş yapıyorum, daha rahat görelim. Bakın perdemize tam oturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu ayarladık. Bakın biraz daha isterseniz bunun opaklığını düşürebilirsiniz bu şekilde. Tam olarak hani nereye geleceğini görmek istiyorsanız. Şuradan yine yaklaşıp ayarlarını tam istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu an birazcık daha yukarı çıkartırsak iyi olacak. Hafif sol yapıyorum biraz. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. İstiyorsanız videoyu tam içinde oturtabilirsiniz arkadaşlar ama o zaman videonuzun e, görüntüsü bozulacaktır. Ben videomu artık şu ortasının görünmesini istiyorum. Bakın şurada çizgiyi görüyorsunuz. Bunu şuradan scale'ini uniform yaparak tam içine de oturtabilirsiniz ama görüntü bozulacaktır. O yüzden ben böyle kalmasını istiyorum. Yani isterseniz onu kendiniz ayarlayabilirsiniz artık. Bu nasıl? Şimdi gelelim artık arkadaşlar yeşil ekran silmeye. Bakın ikinci e, sinema yeşil ekran videom seçiliyken şuradan opaklığını yine yüzde yüz yapıyorum artık. Efektlere geliyorum. Sizde yoksa Windows Shift yediden açabiliyorsunuz. Bakın efektli efekt kontrolü. Buraya Ultra Key yazıyorum arkadaşlar. Ultra Key. Ultra Key'i buraya bırakıyorum. Efekt kontrole geliyorum. Bakın şurada Key Color var. Şurada bir bıçak simgesi var. Bıçağa tıklıyorum. Geliyorum yeşile bir kere tıklıyorum. Yapmamız gereken sadece bu arkadaşlar. Buradan isterseniz yine renk ayarlarını falan filan ayarlayabiliyorsunuz. Ama bu şekilde çok rahat oluyor. Şimdi isterseniz bir oynatalım. Bakalım neler yapmışız.
Arkadaşlar ilk olarak T S C veya A S R, bazı araçlarda A S R, bazılarının T C S diye geçiyor. Bu nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Yapraklarımızı yapraklarından çoğaltacağız. Yapraklarını böyle tutarak çok yavaş bir şekilde oynatıyoruz. Çıkan ilk sayfadan Arduino C C sayfasına giriyoruz. Bu sayfadan Software sekmesinin üzerine geldiğimizde Downloads çıkıyor. Downloads'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz Instagram var. Sayfayı yapıyoruz. Ve şifremizi Instagram arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz, e, cismin, ekranın veya görselin içine kendi videolarınızı yerleştirebilirsiniz. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.